Promenade. Vlogumda meşhur ettim. I'm gonna throw my phone together. Are you ready? One, two, three. We throw our phone together. Bir sürü var arkadaşlar. Ve inanılmaz ya. Bakın şu gördüğünüz açık hava konser alanına da The Float arkadaşlar. İçeride devasa bir konser alanı var. Şimdi çocuklar için bir etkinlik var. Promenade. Devasa dönme dolap. Singapore Flyer diye geçiyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Buraya ne kadar ücret veriyoruz onu bilmiyorum. İçeri girip onu öğreneceğim. Tabi göründüğünden çok daha yüksek. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük dönme dolap Ferris wheel diyebiliriz. Buradan müthiş şehir manzarasını izleyebiliyorsunuz. Bütün her yerin terasına çıkıp izlediğimiz için ben paramı buna harcamayacağım. Onun yerine daha özel, daha spesifik, daha ekskluzif bir yere harcayacağız. Ama gelin bir fiyatını öğrenelim.
Toplamda yirmi sekiz kapsüle sahip bu gördüğünüz dönme dolap tam olarak yüz altmış beş metre yüksekliğinde.
İçeride bir kafesi ve botanik avlusu var gördüğünüz gibi. Burası da yine özene bezene tasarlanmış. Hiç ne malzemeden kaçılmış ne ihtişamdan.
Zemin katında gördüğünüz botanik avlu ve yukarıda kalan giriş platformu bile devasa ölçeği anlamanıza yardımcı olur umarım.
Vallahi arkadaşlar bizim ülkede bulunan bütün dönme dolapları düşünün. Onların ortalamasını alın. Bunu direkt iki ile çarpın. Ölçekteki dönme dolabı bulabilirsiniz. Kapsüller aşırı büyük. En az on kişi sığabilir gibi görünüyor o kapsüllere. Zaten yavaş yavaş çıkıyor yukarıya. Belli ki bayağı uzun bir süre dönüyor. Şurada da çelik konstrüksiyonu bir yapı var zaten. O yapı üzerinden, yani ikinci kattan dönme dolaba biniyorsunuz. Dönme dolaba ulaştığınız katman da çok yüksek. Gelin botanik bahçesini, avlusunu gördük. Bir de fiyatını soralım şuradan. Arkadaşlar fiyatları gördünüz mü bilmiyorum ama zaman kapsülü dedikleri time kapsül. O da anladığım kadarıyla şu bölümler oluyor. Yani oval olarak gördüğünüz kısımlar time kapsül olarak geçiyor. Bir de flyer var. Yani o da dönme dolabın kendisi. Zaman kapsülü tek başına on beş dolar. Flyer ise otuz üç dolar arkadaşlar. İkisi beraber kırk Singapur doları. Bir de yukarıda restoranda yemek yemek isterseniz üç yüz elli Singapur dolarına yemeğinizi manzaranıza karşı yiyip gelebilirsiniz. Yani karar sizin. Fiyatlar bunlar.
Bu özgün mimariye sahip yapının giriş ve ikinci katındaki bölümleri ücretsiz bir şekilde turlayabilir. Bütçenize göre otuz dolar gibi bir fiyatla da dönme dolabı kullanabilirsiniz dostlar. yirmi sekiz kişilik bu devasa kapsüllerin içinde yoga bile yapabilir ve hatta partnerinize evlenme bile teklif edebilirsiniz. Biz ise bütçe sınırımızı aşmadan Singapur'u keşfetmeye devam edelim.
Yeni durağımız mükemmel Helix Bridge. Helix Bridge'in çelik konstrüksiyonuna gelin. Bir de yakından izleyelim. Muhtemelen buranın içinden geçmek bambaşka bir tecrübe olacak. Gelin beraber görelim.
Köprü yolu iki adet paslanmaz çelikten akan sarmal helix strüktürüyle çevrelenmiş ve bu form vücudumuzda D N A geometrisinden esinlenilmiş.
Evet arkadaşlar, müthiş bir işçilik. Yani fazla diyecek bir şey yok ya. İnanılmaz bir çelik konstrüksiyon detayı ve bunun dışında da şurayı göstermek istiyorum size. Bunun gibi küçük küçük seyir terasları yapmışlar. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şimdi Helix Bridge zaten hemen buradaki Marina Shop Marina'ya bağlanıyor. Burada içeride müthiş bir bot turuyla beraber, bilmiyorum eğer oysa içeriye giriyor ve içeride bir nehir var arkadaşlar. Nehri olan bir A V M göreceğiz. Ondan önce de şuradaki gördüğünüz Art Science Museum'u gezeceğiz arkadaşlar. Böyle bir mercan resifi gibi değil mi? Ondan esinlenilmiş gibi. İşte bu biraz Sydney'i andırıyor. Gelin göz atalım. Let's go. Hey! <laughs> Okay, thank you guys. Bye bye. Evet arkadaşlar, çok güzel. Enerjimizi aldık. Pam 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 yaptık. Şimdi içeri girme zamanı. Gelin içeri girelim. Haydi. Arkadaşlar, maskenizi sakın unutmayın. <laughs> Thank you for your collaboration and understanding. And here we are with uh, lovely people, lovely guys working for the one of the best places in the world. I'm just gonna walk around a little bit because I don't have time. I'm gonna go to that building. I think that closes at seven. I wanna see the sunset there. Nine.
But you do need to get your tickets there.
Yeah, that one is eighteen Changi dollars, Singapore dollars already.
I, you might be right. You might be right.
And that's why here if I pay, I might be broke today, you know.
No worries. But you can go downstairs and check the museum now.
Yes, exactly. That's what I want. Thank you. And Mandeep was with us.
Oh, hi. M- Mandeep, literally man, man deep. Oh, physical.
<laughs> Yeah, bye bye. <laughs> Bye bye Mandeep. Gelin aşağı inebiliyormuşuz. Burası çok hoş. Gelmedi bu. Bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Such a beautiful cafe here we have. Hi. You wanna be a star in my vlog?
Oh.
<laughs> Burada ticketlar varmış. Ha bu arada bilet fiyatlarını sormadık ya. Neyse. Oo, bayağı kişi geldi ya. Hello people. Say hi to the YouTube vlog. Hi. Arkadaşlar aşağı ineceğiz. We're gonna have very handsome
Yeah, Mikasa Ackerman. Attack on Titan right here.
Ah.
This is a plushie right here.
I thought it was for your shirt.
We have it attached to my lanyard so that she seems like she's on her three D maneuver gear. Right? Everyone, she's coming for you. <laughs>
<laughs> Maintenance ticketing'e geldik arkadaşlar. Allah'ım bana bir enerji geldi. Ne oldu bilmiyorum ama insanlara yayacağım. Bu enerjiyi yayacağım. Gelin. Kredi kartıyla alabiliyorsunuz. Fiyatlara bakıyorum. yirmi bir dolar. Singapur vatandaşıysanız on sekiz dolar. Yani çok da düşmüyor açıkçası. yirmi bir dolar, on sekiz dolar. Rain Oculus varmış ortada. Bakın. Duvara boyalı bir şekilde bir tane plan çizmişler. Museum Shop kısmı var. Burada shop alışveriş yapabiliyorsunuz. Çok beğendim burayı. Çok hoş. Hi. Burada bir Future World var. Art meets Science. Harika bir yer ya. Bayıldım buraya. Gerçekten harika bir yer. Bayıldım. Super cool this place is. I wish it was uh, like five dollars for students.
Oh yes, I wish to, I wish to.
<laughs> Yeah, you wish to, right? Yeah, I know. <laughs> Yeah, we could visit every day, right? Hadi devam edelim. Size Rain Vortex'i göstereyim burada avlu kısmında. Bu çok güzel bak. Girilmiyor içeriye. Push diyor ama sanırım giremeyeceğiz. Kimse yok. Kapalı. Aa, bir dakika, açık. Girdim. Biri beni uyarana kadar burada duracağım. Oo, çok iyi ya. İnanılmaz bir koku var. Yapabilmişler yani. Yapay da olsa yaratmışlar o etkiyi. Yes! <laughs> Mandip'le de ekleştik. Bizi takip etti sağ olsun. Haydi yukarı doğru çıkalım. That one. Oh yeah. Say hi to Jack. Jack is working here. Can you tell us a little bit about it? I'm doing vlog for YouTube. Arkadaşlar şimdi Jack'le konuştuk. Jack dedi ki bana giremezsin dedi. Zaten her yer exhibition dolu. Radikal merak, radical curiosity diye bir şey varmış. Gelin merdivenlerden de yukarıya çıkalım. Bir de dördüncü katı görelim. Zaten bilet almadık. Paramı Marina Bay tepesinde ezeceğim için bir de V R galeriyi şöyle küçükçe girişini göstereyim size. Burada sinema ve V R galeri var. Harika. So this is um, is this included in the ticket?
These are separate tickets.
Separate, right?
Yeah, V R gallery. V R gallery is closed for the day.
Okay. V R galeri kapanmış.
The last session was
And how much, for example, ticket for one?
eight dollars. The earliest two are the other two are from the side.
sekiz dolar. Eight dollars and early. Ah, what do you mean by early? Like eleven A M? Ah, okay, cool.
Book the ticket.
Thank you. Nice to meet you. Aşağı bir inelim de size şimdi açıklayacağım. Okay. Evet arkadaşlar, bir tane de flyer broşür aldık. Sağ olsun Huyvan bize çok yardımcı oldu. Saat on bir ve ikide alırsanız kayıtlı beraber ücretsiz bilet alabiliyorsunuz. on iki ikiden sonraki saatler için yaklaşık sekiz dolar Singapur doları ücret veriyorsunuz. Yaklaşık yüz lira gibi paraya geliyor. Ama sabah erkenden kodu okutup şu iki filme gelirseniz ücretsiz sinema keyfi çok iyi. Hadi çıkalım. Hi guys, how are you?
<laughs> My second, third day. Good too. Yeah, good too. You too. Bye bye. Şimdi arkadaşlar şurada bir shop var ama arkamdaki Marina Bay Sands'e gideceğiz. Çünkü vaktim yok. Önce shop'a gitsem vaktim yetmeyecek. Saat yedide kapanıyormuş Marina Bay. Marina Bay'in tepesine çıkacağız. Orada güzel fotoğraflar, güzel açılar. Paramızı <laughs> orada ezeceğiz arkadaşlar. Gelin gidelim. Herkes bizi izliyor bakın. Meşhur olduk, meşhur. Arkadaşlar bahsettiğim alışveriş merkezi burası ama buraya şimdilik hızlı hızlı geçeceğim. Burası akşama kadar açıkmış. O yüzden şu anda ilk iş Gökdelen'e doğru gideceğiz. Gökdelen'e de nereden gideceğiz bir soralım. Can I ask you a question? How can I go to the, the Marina Bay Sands?
Go straight.
Thank you. Arkadaşlar bir kısmını anladım. Git sola dön, çık yukarı. İnşallah öyledir. Burada yalnız ayrı bir olay. Marina Shop'tayız bu arada. Daha burada göreceğimiz şeyler var ama.
Marina Bay Sands içinde bir alışveriş merkezi, bir otel, bir müze, dünyaca ünlü iki tane restoran ve Sky Park'ı bulunduran entegre bir tesistir.
Arkadaşlar bu gördüğünüz bölgelerde oteller ve shoplar bulunuyor. Burada otelde oturan insanların direkt geçiş yaptıkları, odalarına girdikleri tower'lar bakın. Bu şekilde Sky Park Sands. Lokal ve standart olarak ikiye ayrılıyor fiyatlar. on sekiz dolar ve yirmi altı dolar yazıyor. Bakalım ne kadar vereceğiz ben de bilmiyorum ama on sekiz dolar fiyat duymuştum. İnşallah daha fazla vermeyiz. I want one ticket. seven thirty, right? Vereceğim arkadaşlar ya. Buraya kadar geldim. Belki online öde ödemek gerekirse yirmi üç dolar da ödeyebilirdik ama bugünün en büyük parasını ödüyorum. yirmi altı Singapur doları, hayırlı uğurlu olsun. Singapur'da ödediğimiz <laughs> en büyük para olarak kayda geçsin. Hatta bütün gezi boyunca sanırım ödediğimiz en büyük para olacak bu. And she's receiving the money from us. You don't wanna be famous? Arkadaşlar ünlü olmak istemediğini söyledi. Olsun. I was using it everywhere. Can I try again? Şimdi herhalde yirmi altı doları şuradan online deneyeceğim. Niye geçmedi anlamadım ama. Arkadaşlar bileti sonunda aldık. on yedi Changi dolarım vardı. Normalde yirmi altı dolar biliyorsunuz. Online'ı denedim. Online'da da S M S yolluyorlar. Abi sim kartım çalışmıyorsa çıkardıysam S M S'i nasıl alacağım? Orada da bir absürtlük var. Kredi kartım da geçmedi. Yani bir türlü ödeyemedim. En son dedim ki ya rica ettim birine, Amerikan dolarım var çevirir misiniz diye. Yeni Zelanda'da bir tane abi yardımcı oldu. on dolar karşılığında bana bir on beş Singapur doları verdi arkadaşlar. O parayla da nakit ödeyip geçiyoruz. Biraz geç oldu ama güç olmasın. yedi buçukta kapanıyor. Çok fazla duramayacağız. Olabildiğince gün batımını yakalamak istiyorum. Umarım yakalayabiliriz ya. <laughs> Arkadaşlar sinirli bir beyefendi. Bu asansör kırk sekiz saniye falan sürecek.
I enjoy the view.
Yeah, okay. Arkadaşlar buyurun.
Ve yaklaşık iki yüz metre yükseklikteki bu uçan geminin elli yedinci katında, yani Sky Park'tayız.
Evet. Gün batımını yakaladık mı? Yakaladık. Şimdi gelin burada güzel bir açı bulup fotoğraf çekmeye çalışalım. Çok vaktimiz yok. Dayım boşuna sinirli değildi. yirmi altı dolar Singapur doları para veriyorsunuz. Yani burada durabileceğimiz süre yarım saat. İşte bakın çok güzel fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Burada restoran var. Sanırım buraya çıkartırmıyorlar bizi ya. Komediye bak şimdi bak. Şurası restoran. Biz buradayız ama hani öyle çekiyoruz fotoğrafları. Fotoğraf çektiriyor insanlar. <laughs> Güzel bir nokta bulalım ya. Çok insan var abi. Ben burada böyle yalnız oluruz falan diyordum da. Yok ya. Ama manzaraya baksanıza. Buyurun. Buyurun. Oh. Slowly shooting everything. Yeah. Yeah, nice one. And then us taking a pose. And what's your name? Çünkü. Çünkü arkadaşlar. Çünkü bizimle. In Turkish çünkü means because.
Oh, are really?
Çünkü'ye teşekkür ediyoruz. Çünkü o bizimle. <laughs> This place is higher than Eiffel Tower. Did you know that?
Oh.
I'm gonna throw my phone.
Pro phone?
Yeah, together. Are you ready? One, two, three. We throw our phone together.
Oh, no, no.
I don't. <laughs> I would never fall. <laughs> You wanna look down? Like, look, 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 look.
Oh, no, no.
Çünkü bizimle arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir insan. Kendisiyle gün batımını burada geçiriyoruz. Teşekkür ederiz. We say thank you to you.
Thank you.
Bye bye çünkü. Yani burada aslında <clears throat> hayatımın aşkıyla tanışsam iyi olur ya. Hani nerede tanıştınız diye sorsalar. Marina Bay'in tepesinde tanıştık. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Vlogumda meşhur ettim. Arkadaşlar annemle beraber şu anda Garden Bay'i izliyoruz. Evet buyurun. Garden by the Bay.
Gardens by the Bay'de de bir gün geçirdiğimiz videoyu yukarıdaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz dostlar.
Babam mı var yanında ha? Burada bir gün geçirirler arkadaşlar. Şurada. Müthiş müthiş bir görsel yani. Müthiş bir görsel. Yani diyecek hiçbir şey yok. Bir de size restoranı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten yorucu bir gündü, güzel bir gündü. Gün batımındayız. Marina Bay Sands'in en tepesindeyiz. Müthiş bir manzara var arkamızda. Singapur'da ikinci tam günün sonu. Kendinize çok iyi bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama karanlıktayım sanırım. Bu videoyu da takip etmeyi unutmayın. Ben yoruldum. Buyurun hep beraber manzarayı keşfedelim. Teşekkürler. If you search Singapore vlog in maybe two weeks, you're gonna find it.
Canlar, eğer bu videoyu kaliteli bulduysanız siz de videoyu beğenmeyi ve mümkünse en beğendiğiniz yeri yorumlara yazmayı unutmayın.
Thank you.
Merakla bekliyorum.